Ruhsar Hanım'ın bana neden bu kadar kızgın olduğunu merak ediyorum Cinu. Ben onda annemi görüyorum ama ona bak. O bende sadece ahlaksızlıklar görüyor. <laughs> Ben bu kadar kötü müyüm?
Lütfen sakin ol. Kötü olduğunu nasıl düşünürsün? Her şey üzerine yemin ederim. Hurma tatlısı üzerine yemin ederim ki sen çok tatlı bir çocuksun. O kadar tatlısın ki kız olsaydım eğer sadece seninle evlenirdim. Bir tek senin teklifini kabul ederdim.
Cinu, benden böyle nefret etmeye devam ederse Ruhsar Hanım'la aramızdaki bağı nasıl öğreneceğim? Hiçbir fikrim yok. Ne yapacağım?
Anladım. Efendim anladım. Bunu nasıl yapabileceğimizi anladım.
Nasıl?
Ruhsar Hanım senden okuldan ayrılmanı istediğinde ne yaptın? Geri çekildin değil mi? Ama bundan sonra seni ne kadar kovarsa kovsun vazgeçmeyeceksin. Yani eğer bir yanağına tokat atarsa o zaman sen de diğer yanağını da vursun diye çevireceksin.
Harika. Bu durumda görünen o ki çok fazla tokat yiyeceğim.
Ne?
Ama kabul ediyorum. Bu fikri beğendim. Bir şey kesinlikle eksik. Onu tamamlayana kadar asla ve asla dinlenmeyeceğim. Bu gizemi çözeceğim.
O canavarın hangi köşede olacağını merak ediyorum gerçekten. Kralım?
Ruhsar Hanım, lütfen içeri gelin. Kendi odanızmış gibi davranın.
Neden? Siz bunu neden yapıyorsunuz?
Senin yüzünden. Bu yaşta bir kadından bunu istemememiz gerektiğini kabul ediyorum ama yaşlı omuzlarınıza bakınca bu okulun sorumluluğunu taşıyamayacağınıza eminim. Belki de sana taşıyabileceğinden çok fazla görev verdim.
Lütfen küstahlığımı bağışlayın ama okulla güreş meydanını birbirine karıştırıyor gibisiniz. Ben bu okulu yönetirken hem yaşlandım hem de deneyim kazandım. Ve görevimi layığıyla yaptım efendim. Genç bir eğitmeni kolayca bulabilirsiniz. Ama benim tecrübemi nereden bulacaksınız?
<laughs> Ben bile buradan senin kafanın ne kadar karışık olduğunu görüyorum. Ben gördüysem öğrenciler de görüyordur. Aslında bu öfkeli tavrınızı onlara saklamalısınız, öyle değil mi? Bu arada sert ve hazır cevapsınız, evet, ama eğitiminiz de bir o kadar işe yaramaz. 18 yıllık deneyiminizin bana şimdiye kadar hiçbir faydası olmadı.
Ben bir kral olarak kimseyi eğitmemeliyim. Ama işte görüyorsun, işe yaramazlığın yüzünden dahil oldum.
Kralım.
Hayır. Ben kral değil, savaşçı Zafer'im.
Yasemin, sen ne düşünüyorsun?
Ben Alaaddin ve Tac'ı düşünüyorum.
Alaaddin ve Taç hakkında mı?
Mücevher diyor yani. Kralın tacını düşünecek değil ya seni aptal çocuk. Değil mi Yasemin?
Kesinlikle. Teşekkür ederim. Ben bile geri döndüğüm için çok mutluyum. Bu topraklarla bağımı bulduğumda gerçek mutluluğu da sonunda yakalayacağım.
Ne?
Onu aldırma. Hasta olmuş biraz. Şu anda sayıklıyor aslında.
Ne? Sen iyi misin?
Aa, <laughs> teşekkür ederim. Bundan sonra kendime daha iyi bakacağım. Çatar patar, yatağa gitmeliyiz artık değil mi? Yarın sabah erkenden kalkmamız gerek.
Doğru. Asıl eğlence yarından itibaren başlıyor.
Onun gerçek eğlencesinin canı cehenneme. Onun aptal yüzünü görünce pençelerimle güzel bir tokat atmak istiyorum. Duvarla mı konuşuyorum ben ya? Kime mektup yazıyorsun bakayım?
Mektup yazmıyorum. O alçak Muçad'ın ne yapıp edip nerede olduğunu bulmaya karar verdim. Ve onunla ilgili ne ipucu bulursam buraya not edeceğim.
Benim akıllı biricik dostum.
Efendim Muçat bunların bugün teslim edilmesi gerektiğini söyledi.
Muçat. Şimdi mahvoldun sen.
Sadece Alaaddin'e ihtiyacım olduğunu düşünmüştüm ilk başta. Sonra bu görev için aslında güçlü bir ekibin gerçekten önemli olduğunu düşündüm ve fikrimi değiştirdim. Sadece Alaaddin yetmez. Bu yüzden artık sadece Alaaddin'e değil, onun yerine okuldaki bütün çocuklara ihtiyacım olduğuna karar verdim. Aralarında bir hain olduğunu da kaynaklarımdan öğrendim tabii.
Şimdi bir düşün. Ya hain bir şeyler öğrenip Alaaddin'e her şeyi anlatırsa o zaman ne yapacağız?
Zafer Alaaddin hakkında hangi sırdan bahsediyor acaba? Bu bir fırsat. Belki de şimdi sorularıma cevap bulabilirim.
Ruhsar Hanım.
Caşna, Caşna, Caşna. Kalk çocuğum hadi. Al. Hadi biraz su iç, al hadi.
O yaşıyor mu?
Siz Alaaddin ve onun gerçeği hakkında neyi kastediyordunuz?
Diyordum ki senin işini bir türlü düzgün yapamadığını söylüyordum.
Hayır hayır, ondan önce siz...
Ruhsar Hanım.
Caşna, kalk hadi. Sakin ol. Efendim, öğrencilerimi bu halde görmeye dayanamam. Lütfen yapmayın.
Hadi. Çık dışarı. 4 roundda. Hadi bakalım.
Bakın o.
İstediğim an senin canını alabilirim. Ama ben Ayyar Sultan olarak ve şimdilik bu eğitim merkezindeki en büyük uzman olarak sadece senin görevlerini elinden alıyorum. Ve seni affediyorum, anladın mı? Sadece affediyorum. Bundan sonra sana sadece bu merkezin Ruhsar Hanımı denecek. Ama hiçbir sorumluluğun olmayacak. Artık senin ve tüm öğrencilerin hayatı benim elimde. Hareketlerine dikkat etsen iyi olur. Keşke seni hemen şimdi kendi ellerimle bu saraydan dışarı atabilseydim, terbiyesiz kadın. Ama bu çocuklara ve özellikle o aptal Prens Alaaddin'e sadakat ve vefa gibi gereksiz şeyleri ancak sen öğretebilirsin, değil mi? Bu yüzden seni affediyorum. Görüşürüz.
Çocuğun hiçbir suçu olmamasına rağmen Prens Alaaddin yüzünden bütün öğrencilerim şimdi tehlike altında, ne yapacağım ben? Keşke o sersem çocuk inadı bırakıp hiç geri gelmeseydi. Bu merkezin üstadı olsam da olmasam da Bağdat'ın tüm çocuklarının güvenliği bana ait şimdi. Zafer ne kadar uğraşırsa uğraşsın fark etmez. Ne pahasına olursa olsun hiçbir çocuğun zarar görmesine izin vermem.
Kalk ayağa Asım. Bu Kral Zafer'in bizi uyandırma yöntemi.
Sahip, sahip, uyan sahip.
Ha, hamamda mıyım ben?
Ödülü kazanamadık. Ne hamamı sahip? Hamamda falan değilsin. Sahip hastalanırsa kötü olacak. Şimdi kalkıp hemen hazırlanacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.